Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Evet, ben kahve fincanını kapattım arkadaşlar. Siz niyet edin diye. Sizi kodlamak istemiyorum. Tabii ki burçları istiyorsunuz, onun farkındayım ama yavaş yavaş niyetinize bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir tane de kehanet destesinden seçtim. Şimdilik arkadaşlar şöyle bir tarihi göstereyim. üç Ekim iki bin yirmi beş. Güncel olduğunu da bilin, görün yani. Altını da farkındaysanız Tarot Merkezi diye not düşüyorum. Çünkü benim iki tane kanalım var biliyorsunuz. Hem sadece size özel, size özel olduğunu görün, hem de sadece bu kanala özel olduğunu görün arkadaşlar. Karşınızda da zaten kapı gibi duruyor. O tarih içinde bana kızıyorlar. Bu arada elimi de rendeye tırnağımla birlikte kaptırdım. Görüntü için kusura bakmayın. Şöyle bir enerjimizi gönderelim arkadaşlar. Siz şimdi artık yorumlar almaya başladım. Yavaş yavaş. Öncelikle çok dikkat çekmiyor. Tabii Google'da arayınca siz haliyle burçlarınızla arıyorsunuz veya burcunuzu görmek istiyorsunuz ama yavaş yavaş yorumlar almaya başladım. Hani biraz daha uzatın diyerekten yavaş yavaş öyle bir yola girdim. Çok yollarınız olduğunu siz de göreceksiniz. Gördünüz mü? Bir sürü yollarınız var. Yakın yollar mı? Hayır, bunlar uzak yollar. Hiçbiri de boş değil. Ya sizi bekleyen biri var gittiğiniz yerde insan, ya da bir iş bekliyor gittiğiniz yerde. Bir gittiğiniz yolda da bildiğiniz aile figürü çıktı burada. Ağaç çıktı. Altında da bir rakam çıktı. yedi rakamı. yedi gün olabilir, yedi hafta olabilir arkadaşlar. Neticede hanenizin rahat olduğunu söyleyebilirim. Bir yeni oluşum var. Hani bu oluşum için zaman zaman hani acaba mı ki dediklerinizi görebiliyorum. Neden görebiliyorum? Altında bir çarpı işareti. Bu dileğiniz için belki hani e, umudunuzu kestiğiniz zamanlar olmuş ama şimdi artık işler değişiyor. Bildiğiniz yeni bir oluşum var arkadaşlar. Şöyle altlara doğru bakacak olursak, çoktandır böyle içinden ben hep yani veren oldum, peki beni neden görmüyorlar diye geçiriyorsun. Merak etme. Ben sana şöyle söyleyeceğim. İlahi adalet burada ne olacak? Devreye girecek. Şu anda senin etrafına bir enerji halkası çevrelenin, çevreleniyor açıkçası. Bir anda söyleyemedim. Seni koruyan, seni böyle görünür kılan, seni hak ettiğin hayata hazırlayan bir halka bu halka. İçin için hissettiğin şey doğru. Güzel bir şey, enerji. Geliyor üzerine, hissediyorsun bunu. Bir kapın resmen açılmak üzere. Bu ister özel hayatında olsun, ister para, ister yeniden doğuş olsun. Senin içindeki evet hissi neyi çağırıyorsa o artık yolda. Özellikle şu girdiğimiz ayın sonuna doğru bir gelişme kader çizgini ne yapacak? Değiştirebilir. Şöyle Bu dönemli dönemde isminde, daha doğrusu birkaç harf vereceğim sana ben arkadaşım. Bir A harfi, bir K harfi, bir E harfi. Bu harflere dikkat et. Hayatına bu harflerle bağlantılı biri gelebilir. Sen sandığından daha da güçlüsün. Şimdi sıra senin dileklerinde. Bak burada görünen bir kelebeğimiz de var altta arkadaşlar. Bu mesajın teyidi açıkçası. Bir dağ sembolü var. Üstelik üzerinde hareketli bir şeyler de var. Onun anlamına bakacak olursak. Hareketli şeyler dediğimde hani yanardağ diyeyim arkadaşlar. Lavlar sanki. Hani içeride kalmaktan yorulan, geçmiş günlere duyduğun özlemi gösteriyor açıkçası. Artık böyle endişelerden, kaygılardan kurtulacaksınız. Onu da burada gördüğüm uçan kocaman kanatlarını açmış olan kuşla birlikte söylüyorum. Tam değil ama birazı açık. Bir ayımız da var. Hani yarım ay diyeyim, siz anlayın. Planladığınız işe başlayın. Tam zamanı geldi. Şansın da yanında olduğunu müjdeler ayrıca. Evet, burada dipte bir göz çıkmış arkadaşlar. Bunu ne nazara ne de hislerinize yormayacağım. Hani iki türlü yorulur ama bu etrafındaki gördüğüm şeylerle birlikte bildiğin bir koyu göz. Bu diyor ki ihmal ettiğiniz bir durumlar var. Ya herhangi yapmanız gereken bir işi ya da birini ihmal ediyorsunuz. Bu durum size sıkıntı getirmeden yapmaya yapma, yapmaya başlayın. Gerekeni yapın daha doğrusu. Noktalar da var arkadaşlar burada. Hem de böyle içi dolu dolu. İçi dolu olunca bunun anlatımı da şudur arkadaşlar. Sizi çok sevindirecek haberler yolda. Mutlu günler sizi bekliyor. İçi dolu dolu ya, her şey dolu dolu olacak ve yaşanacak. Yalnız bir gözlük de var arkadaşlar. Burada bir uyarım olacak. Çevrenizdeki bazı riyakar insanlara dikkat edin, uzak durun. Bazı durumların içine sizi de çekmeye çalışabilirler. Gözünüzü dört açın açıkçası. Gözlük odur arkadaşlar. Bir de koyun başımız var altta arkadaşlar. Bu ya ailede, sülalede bir evlilik işini gösterir ya da bir doğumu işaret eder. Kulak da var arkadaşlar. Ailede biriyle ilgili duyacağınız e, gururu gösteriyor. Bu kişi aileden çok önemli bir mertebeye yükselecek. Hayırlı olsun diyeyim. Kulak bazen evhamı, bazen de etrafındaki şeylerle arkadaşlar bu yorumumu gösterir açıkçası. Evet arkadaşlar, size bol şans diliyorum. Tabii ki bu yönde dinlemek isterseniz bu yönde de devam edeceğim. Kodlamak istemiyorum burçlara sizi. Siz niyet edin, dinleyin. Bu arada desteklerinize de talibim, hype'lerinize de talibim. Abone olursanız da ücretsiz olarak çok sevinirim. Hype'leri de ücretsiz olanları gönderin arkadaşlar. Haftada üç tane hakkınız oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.